Merhabalar, tekrar YouTube sayfama hoş geldiniz. Çayımızı, kahvemizi aldık, kitap muhabbetine başlıyoruz. İlk kitap yorumlamamız Sabahattin Ali Kürk Mantolu Madonna olacak. Ben bunu okudum. Şimdi Kürk Mantolu Madonna'nın iki tane ana karakteri var bana göre. Bir tanesi Raif Efendi, bir tanesi de tabii ki Maria Puder. Bize Raif Efendi'yi tanıtan anlatıcımız Hamdi Bey ile karşılaşıyor. Hamdi Bey bir işveren. E, bu anlatıcı Raif Efendi ile tanışıyor. Bizi de onunla tanıştırıyor. Hikaye oradan sonra başlıyor. Raif Efendi gayet sade, gayet mütevazi bir hayat yaşayan karakterimiz bu şekilde tasvir ediliyor. Almanca mütercim tercümanlığı yapıyor bir firmada. Bizi Raif Efendi ile tanıştıran anlatıcımız işte evine gidiyor Raif Efendi'nin hayatını işte öğreniyor falan. Daha sonrasında eşi var, Mihriye Hanım var. İşte kalabalık bir aile, zor geçiniyorlar. Raif Efendi'nin ailesi bana biraz Yaprak Dökümü dizisini andırdı. Ferhunde var, Necla var. Daha sonrasında işte böyle Mihriye Hanım aracılığıyla Raif Efendi'den bir şeyler isteniyor falan. Biraz böyle Yaprak Dökümü dizisini andırdı bana. Raif Efendi hastalanıyor. Anlatıcı karakterimiz Raif Efendi'nin defterini buluyor ve Raif Efendi'nin gençliğine götürüyor bizi. Raif Efendi biraz içine kapanık bir karakterimiz. Sanayi Nefise Mektebi'nde okuyor ve resmin kendine göre bir ifade şekli olduğunu düşünüyor. Daha sonrasında resim çizmeyi bırakıyor. Sonra babası yetişkinliğinde onu hadi git de sabunculuk öğren diye Almanya'ya gönderiyor. Raif Efendi de böyle sergilerde gezerken o meşhur Kürk Mantolu Madonna tablosuyla karşılaşıyor, hayran kalıyor ve Kürk Mantolu Madonna'yı gerçek bir kadın zannediyor. Ama hani onu görmek istiyor ama aslında onu çizen e, Maria Puder'le karşılaşıyor. Maria Puder'le tanışıyor. Daha sonrasında da yine yolları kesişiyor. Maria Puder'le bir aşkları oluyor, yakınlaşmaları oluyor. Aslında başta çok arkadaş gibiler. Daha sonrasında ilerliyor. Raif Efendi'nin babasının vefat etmesi üzerine Raif Efendi tekrar memleketi Havran'a dönüyor. Daha sonrasında da işte Maria Puder'i de yanıma alırım ümidiyle böyle işlerle ilgilenmeye falan başlıyor. Ama daha sonrasında işler yolunda gitmiyor ve Maria Puder'i yanında alam, yanına alamıyor. Ama Maria Puder'den de herhangi bir mektup ve haber de alamıyor. Ama Maria Puder diyor ki ben sana bir haber vereceğim, bunu yüz yüze vermek istiyorum diyor. Aslında hamile Raif Efendi'den ama kavuşamıyorlar. Maria Puder doğum sırasında vefat ediyor. Ee, daha sonrasında da Raif Efendi bu haberi Frau Tiedemann'dan alıyor. Raif Efendi vefat ediyor. Anlatıcımız defteri okuyor ve roman bu şekilde bitiyor.
Bir de size bir sorum olacak. E, kitabın bir kısmında Mucius Scaevola, umarım doğru okumuşumdur, diye bir yetkili delege geçiyor. Eski Roma tarihi bilenler var mı aranızda? E, bu Mucius Scaevola'nın bir e, ateşe kolunu sokup işte müzakere sırasında bunu yapıp soğukkanlılıkla müzakereye devam ettiği falan gibi bir bölüm geçiyor. Bileniniz varsa bu olayı e, alt yorumlar kısmına yazabilirseniz yorumlarınızı okuyacağım. Bu arada eğer okuyup yorumlamamı istediğiniz bir kitap olursa onu da alt yorumlar kısmında e, belirtirseniz çok sevinirim. Teşekkür ediyorum.